Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle çok sevilen bu güzel modelin anlatımını yapacağız. Modelimiz kanalımızda yok hanımlar, o yüzden modelin çekimini yapmak istedim. Videosu çok sorulan modellerden bir tanesi. Evet hanımlar, bunlar benim model anlatırken kullanmış olduğum tülbentlerim. Bakın bunu yıllar öncesinde yapmışım. Sizlere fikir olsun diye elime geçti hanımlar. Sizlere de göstermek istedim yazmayı ve renk uyumunu. İstediğiniz renkleri istediğiniz renk boncuklar ile kombin yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hanımlar, her iki renkte de çok güzel bir model. Modelimizde kum boncuklarımız var. Özellikle kum boncuk olmazsa olmazımız. 12 dizi halinde satılan en küçük boy cam boncuklardan hanımlar. Hemen modelin anlatımına geçmek istiyorum. Şöyle kenara alıyorum ve geliyorum. Tülbentlerimin rengine gelecek olursak hanımlar, bu rengin şu anda ismini hatırlamıyorum. Somon tonlarında bir renk ama ip kodumu verebilirim. Şöyle hemen sizlere ipimin numarasını verebilirim. Ona göre bakabilirsiniz hanımlar. Altın Başak 415 numara ip kullanıyorum. Bu ipin renginde bir yazma bulabilirsiniz. Buradaki tülbentimde hanımlar nane yeşili, Reyyan markanın nane yeşili yazmasıdır. Onun ipini de hemen sizlere söylemek istiyorum. 356 numaralı ip kullanıyorum buradaki tülbent içinde. Hemen modelin anlatımına geçmek istiyorum. İki zincirli tığlamamız var. Şöyle göstermek istiyorum. Benimkiler oldukça sık hanımlar. Elinizin sıkı olmasını tavsiye ederim bu modelde. İki zincirli tığlama yapmanızı tavsiye ederim. Mesela Instagram üzerinde görüyorum. Buradaki boncuklar hanımlar, çiçekler dağılmış. Hoş bir görüntü olmamış. Mesela ben bunu yıllar öncesinde yaptım ve bu tülbentin kenarında başka yerlerinde onlarca model anlattım hanımlar. Düşünün, ona rağmen çiçekler hiç bozulmamış. O yüzden elinizi biraz sıkı tutmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle çiçekleri yaparken. Evet, iki zincirli tığlamamız var. İpimizi tığımızda döndürdük. Bir ilmek oluşturduk ve bir ilmek aldık. Hemen şöyle işimi alıyorum. Tığ battımın altından hanımlar girdim. Boşluktan giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. Bir trabzan oluşturdum. İki tane zincir çekiyorum, bir ilmek aldım. İki zincirimi çektim, bir ilmek aldım. Hemen yandaki tığ battımdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. İki zincir çekiyorum, bir ilmek aldım. Sıradaki tığ battımdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. İki zincir çektim, bir ilmek aldım. Sıradaki tığ battımdan önce bir, sonra bir, sonra iki, sonra iki hanımlar bir trabzan oluşturdum.
2 zincir çekiyorum, bir ilmek aldım. Sıradaki tığ battımdan girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıkıyorum. 2 zincir çekiyorum, bir ilmek alıyorum. Sıradaki tığ battımdan girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 şeklinde çıkıyorum. Modelimizin ilk sırası hanımlar. Yazmamızın, tülbentimizin tüm kenarını, dört kenarını dönene kadar bu şekilde 2 zincir, bir ilmek, sıradaki tığ battıdan hanımlar önce bir, sonra 2, sonra 2 trabzan oluşturarak devam ediyor. Hemen ben biraz ilerletip gelmek istiyorum. İlk sıramızın anlaşılır olduğunu düşünüyorum. 2 zincir, bir ilmek ve sıradaki tığ battıdan önce bir, sonra 2, sonra 2 çıkıyoruz. Ben biraz daha ilerletip geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, modelimizin ikinci sırasına geldik. Şöyle ilk sıramızda şurayı yakınca böyle bir çirkin görüntü oldu hanımlar. Evet, ilk sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Tülbentimizin dört bir kenarını dönüyoruz ve boncuklarımızı ipimize biraz aktarıyoruz. Hanımlar, eğer dört kenar yapacaksanız bu modelde 6 dizi kadar boncuk gider. 6-7 dizi boncuk gider. Evet, yine ipimizi döndürüp bir ilmek oluşturmakla başlıyoruz. Ve şöyle işimi alıyorum hanımlar. Yazmamızın düz tarafından işliyoruz iki sıramızı da. Ve bir tane trabzanlarımın arasından şöyle yuvamızın içerisinden nereden başlıyorsak bir sık iğne ile giriyorum. Bir sık iğne ile giriş yaptım hanımlar. Burada bir tane zincir çekiyorum ve 6 tane boncuğumdan alıyorum. 6 tane boncuğumu alıyorum. Şöyle yaklaştıralım. 5 ve 6 tane boncuğumuzu aldık. 6 boncuğumu aldım hanımlar. Sıkı bir şekilde kapatıyorum. Boncuklarımızın bozulmaması için sıkı bir şekilde kapatıyorum ve bir tane de zincir çekiyorum daha sıkı olması için. Hemen bir tane boncuğumdan alıyorum. Boncuğumu kapattım ve bir zincir daha çektim. 6 zincirden sonra bir zincir, sonra bir boncuk ve bir zincir daha çektim. Şöyle hanımlar, boncuklarımın arka kısmından getirdim ve boncuklarımın ortasına yerleştiriyorum. Boncuklarımın ortasına yerleştirdim tek olan boncuğumu ve 3 sağda 3 solda kalacak şekilde 6 boncuğumun ortasındaki ipin altından girdim ve bir sık iğne yaptım. Çiçeğimi oluşturdum hanımlar ve bir de zincir çekiyorum. 1, 2 ve 3 tane ilmek aldım. 1, 2 tığ battısı atladım. Üçüncüden giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olarak çıkıyorum. Bu noktada hanımlar birinci pirpiriğimizde 4 zincir çekiyoruz.
Bunlar püf noktalar hanımlar, daha güzel dursun diye. 4 zincirimi çektim, kapattım. Bundan sonrakilerde 3 zincir çekiyorum. 3 zincir çektim, kapattım. Bakın hepsi eşit gibi görünüyor hanımlar. Eğer burada 3 tane çekerseniz oradaki pirpirik başlangıçta olduğu için çok minik oluyor hanımlar. 3 zincir çektim, kapattım. Evet, pirpiriklerimi yaptım 3 tane. Buraya battığımı bir sık iğne saydım, devam ediyorum. 2, 3, sık iğne doldurmaya devam ediyorum. 4, 5, 6, pardon hanımlar, ipimiz takıldı. Evet. 6. sık iğnemi yaptım. 7. sık iğnemi yaptım. 8. sık iğnemi yaptım. Sıkı sıkı tutuyorum yine. 8 tane sık iğnemi yaptım. 9. hanımlar buradaki kutucuğun içerisinden kapattım. Bakın bu şekilde başladık. Hemen bir tane daha yapalım. Bir zincir çekiyorum. 9. sık iğnemi aynı yuvaya kapattıktan sonra bir zincir çektim. 6 tane boncuğumdan alıyorum. Boncuklarımı sıkı bir şekilde kapattım hanımlar. Bu çok önemli. Sıkı bir şekilde kapattım ve bir tane de zincir çektim. Hemen bir tane boncuğumdan alıyorum. Eliniz gevşek ise hanımlar, eliniz gevşek ise tığınızı inceltin. Tığınız 22 numara olsun. Hemen şöyle kapattım boncuğumu ve bir tane daha zincir çektim. Şuradan arka kısımdan boncuklarımın arasına yerleştiriyorum. Bakın o kadar sıkı ki artık zaten çıkamaz bu buradan. Boncuğumuz, çiçeğimiz dağılamaz. 3 sağda 3 solda kalacak şekilde tekrar boncuklarımın arasından ipin altından giriyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Bir tane de zincir çektim ve 1, 2, 3 ilmek aldım. 3 ilmeğimi aldım. 1, 2, 3. yuvamızdan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkıyorum. Evet hanımlar, şimdi birinci pirpiriğimizde 1, 2, 3 ve 4 zincir çekiyoruz. Pirpiriğimizi kapattık. Sonrakilerde 3 tane çekiyoruz. 3 zincir, pirpiriğimi kapattım. 2 oldu. 1, 2, 3 zincir, pirpiriğimi kapattım. 3 oldu. Buraya battığım hanımlar bir sık iğne saydım, devam ediyorum. İkinci sık iğnemi yapıyorum. Üçüncü sık iğnemi yapıyorum. Tığımın ucu ile dördüncü sık iğnemi yapıyorum. Beşinci sık iğnemi yapıyorum. Altıncı sık iğnemi yaptım. Yedinci sık iğnemi yaptım ve sekizinci sık iğnemi yapıyorum. Buraya 8 tane sık iğne yaptıktan sonra aynı kutucuğun içerisinden sabitliyorum. Bakın bu şekilde.
Bir tane daha çiçek yapıp bırakmak istiyorum hanımlar. Bir tane zincir çektim. Bir tane zincirimi çektim. Boncuklarımdan alıyorum. 6 tane boncuğumu yaklaştırdım. 2, 4, 6 tane boncuğumu yaklaştırdım. Boncuklarımı sıkı bir şekilde kapattım. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane zincir çektim. Boncuğumu bir boncuğu alıp kapattım ve bir zincir daha çektim. Şöyle boncuğumu arka kısımdan yaklaştırıyorum boncuklarıma. Bakın kolayca yerleşiyor hanımlar. Sonrasında 3 sağda 3 solda kalacak şekilde buradaki ipin altından giriyorum ve bir ilmek alıp hanımlar, pardon, şöyle yeniden düzeltelim. Boncuğumuzu getirelim. Şuraya yerleştirelim. Ve 3 sağda 3 solda kalacak şekilde ipimizin altından ilmeğimizi alıp bir sık iğne ile kapatalım. Ve bir zincir çekelim. 3 tane ilmek alalım. Burada 4 de alabilirsiniz. Eliniz daha sıkı ise 1 2 tane kutucuk atlayalım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olarak çıkalım. Birinci pirpirimizde hanımlar, birinci pirpirimizde 4 zincir çekiyoruz. Diğerlerinde 3 zincir çekiyoruz. Evet. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Şöyle düzeltip elinizde ütünüz ılık ütü ile hanımlar tersinden ve düzünden kolaylıkla ütüleyebilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Kum boncuklar bozulmaz. Bakın yıllardır bozulmamış benim kum boncuklarım. Evet, bugünkü modelimiz çok sevilen model, videosu çok sorulan modellerden bir tanesiydi. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.